Numan bin Beşir anlatıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Taif üzümünden bir miktar hediye olarak geldi. Tabi Efendimiz zekat ve sadaka kabul etmez. Ehl-i Beyt kabul etmez. Helal değildir. Onlar bunları almıyorlar. Hediyeyi kabul ediyor Efendimiz. Ehl-i Beyt hediye alıyor. İşte Efendimiz hediye aldığı zaman da o nasıl bu hediyeler bana geldi, hepsini ben yiyeyim falan. Yok böyle bir şey. Onu da paylaşırdı insanlarla. Taif üzümünden bir miktar geldi. Sonra e, Numan'a dedi ki radıyallahu anh Efendimiz, o çocuk zaten, al dedi bunu bir salkım verdi, annene götür dedi. Sonra ben onu tabii e, aldım. Fakat <laughs> yolda giderken bir tane alayım, bir tane alayım, bir tane alayım. Eve gidene kadar salkım bitti. <laughs> Üzüm kalmadı. Üzümün çöpü kaldı. Neyse annesine de bir şey söylemedi. Aradan birkaç gün geçtikten sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Numan'ı gördü. Şimdi Efendimiz nasıl da olayı takip ediyor? Ona gördüğü zaman dedi ki, salkımı ne yaptın? Annene ulaştırdın mı? Bu sefer ben hayır onu yedim deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu durumda memnun olmadığını, yani bir sorumluluk verildi, bir emanet verildi. Bu emanete vefa gösterilmesi gerekirdi. Emanet yerine götürülmesi gerekirdi. Yani çocuk bile olsan buna riayet etmen gerekirdi. Yani bunu anlatmak için Efendimiz memnuniyetsizliğini yüz hatlarıyla bir de vefasız sözüyle ifade ettiler. Yani çocuklarımız bir yanlış yaptıkları zaman onların o yanlışlarına en azından tavrımızla da bu işin doğru olmadığını, bu işten memnun olmadığımızı ifade etmemiz gerekir.